Motivasyon Adam kanalından herkese merhaba. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarsanız memnun olurum. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Hayatta başarıya ulaşmanın anahtarı motivasyonunuzu sürdürebilmek ve kendinizi harekete geçirebilmektir. Motivasyon, hedeflere ulaşmak için gereken içsel gücü ve isteği tetikler. Ancak bazen motivasyon eksikliği veya düşük enerji seviyeleri ileriye gitme isteğimizi zayıflatabilir. İşte kendinizi nasıl motive edebileceğinizi ve harekete geçirebileceğinizi keşfetmek için kullanabileceğiniz bazı etkili stratejiler. bir. Hedeflerinizi belirleyin. Kendinizi motive etmenin ilk adımı net ve somut hedefler belirlemektir. Hedefler sizi ileriye taşıyan rehberlerdir. Ne istediğinizi ve neden istediğinizi belirlemek sizi harekete geçirebilir. Hedeflerinizi yazılı olarak belirlemek onlara daha fazla taahhüt etmenize yardımcı olabilir. iki. İstekli olun. Hedeflere ulaşma isteği, sizi harekete geçiren anahtar unsurlardan biridir. İstediğiniz şeyi ne kadar çok isterseniz, o kadar fazla motivasyonunuz olur. Bu nedenle hedeflerinizi gerçekten istediğinizden emin olun. İstek, sizi zorluklarla başa çıkma konusunda motive edebilir. üç. Kendinizi pozitif düşüncelerle besleyin. Pozitif bir düşünce tarzı motivasyonunuzu artırabilir. Kendinize güvenin ve olumlu bir tutum benimseyin. Olumsuz düşünceler ve kendine şüphe motivasyonunuzu azaltabilir. Kendinizi cesaretlendirin ve başarabileceğinize inanın. dört. Motivasyon. Kaynaklarından ilham alın. Diğer başarılı insanların hikayeleri size ilham verebilir. Kitaplar okuyun, ilham veren konuşmalar dinleyin veya ilham veren kişilerle röportajlar izleyin. Bu tür kaynaklar kendi motivasyonunuzu artırmanıza yardımcı olabilir. beş. Küçük adımlarla başlayın. Büyük hedefler bazen göz korkutucu olabilir. Bu nedenle büyük hedefleri küçük, yönetilebilir adımlara bölmek harekete geçmeyi kolaylaştırabilir. Her küçük başarı motivasyonunuzu artırır ve sizi büyük hedeflere doğru ilerletir. altı. Rutinler. Oluşturun. Motivasyonunuzu sürdürmek için günlük veya haftalık rutinler oluşturun. Bu rutinler kendinizi her gün motive etmenizi kolaylaştırabilir. Belirli bir zaman diliminde çalışmak veya egzersiz yapmak gibi rutinler motivasyonunuzu artırabilir. Diğer motivasyon arayan insanlarla bir araya gelmek sizi motive edebilir. Video buraya kadardı. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimi açabilirsiniz. Hoşça kalın.